Litre atmışım.
Yok ya, öyle olur mu?
Ama bu sene e, mesela dört yüz litrelik o ilaçlamaya.
Halil Başkan, şöyle güneşi arkana al gülüm. Bak yeni,
Adem Bey, Allah için bakar mısınız?
onu diyorum ya, sen şu güneşi arkana al. Bak şurayı mükemmel bir şekilde bu iyi bir dal bırakırsak iyi bir sonucu hep beraber görüyoruz Adil Hocam.
Evet.
Bak şu yeni nişanları görebiliyor musun?
Evet.
Görüyor musun?
Evet, gördüm.
Heh. Yani mükemmel. Mükemmel ama e, Adil Hocam işi kendi haline bırakma. Bak dal yok.
Evet.
Bu tamamen eskiden kalan dallar.
Evet, bunlar eskiden şu.
He, ama ama şurada lider dalları bırak mesela.
Evet.
Burada lider dal. Anladın mı? Bak görüyor musun kardeşlenmeyi de.
Evet. Evet.
Burada lider dal bırak. O kendini almış gidiyor zaten bak. Bu da e, toparlarsın. Bu şimdi gelecek yıla mükemmel bir şekilde kendini toparlar. Bundan da bu kadar olur. Evet. Bak Adil Hocam, yalnız sen acilen bunun filizlerini al.
Evet.
Yani bunu hiç hiç başka şeklin yok.
Filizlerin temizlenmesi lazım.
Bak şu güzelliğe bak ya.
Evet.
Yani ama eski dallar verime yatmamış. Onu e, ben sana belirteyim peşine.
Onun farkındayım.
Evet.
Ee, böyle yavaş yavaş gençleri yetiştirip gençlerden daha güzel verim almaya çalışıyorum.
Bak. Gördün mü hocam şurayı?
Bunlar hep iki sene önce bıraktığım filizler.
Evet. Evet değerli arkadaşlar. Bugün e, güzel günlerden birini yaşıyorum. yedinci ayın beşinde Adil Kambur Bey ile yaklaşık e, biz
Kambur. üç yıl, bu dördüncü yılı
dört yıl, bu yıl dördüncü yıl, üç yıldır çalışıyoruz. Şu anda dördüncü sezonu e, paylaşmaktayız. Tabi hayatın bazı getirdiği e, zorlu koşullar var. Bu zorlu koşullar, e, koşulları Adil Bey de bir nebze yaşıyor.
maalesef.
Ben e, bugün e, Bartın'dayım. Sabahleyin düştüm buraya. E, birkaç çiftçi e, arkadaşlarla beraber olduk. O sırada Adil Bey tabi bizim mesajı görüyor. E, bizimle görüşmek ister. Ve ben şimdi <laughs> Adil Bey'e bırakayım. Adil Bey, bizimle neden e, bugün görüşmek istediniz? Ve dört yıldır sizlere neler kazandırdık? Kısa ve öz bize anlatırsanız.
Tabii ki.
Bizim de can ciğer dostlarımız var. E, bizleri takip ediyor. E, tabii çiftçilerden gelecek olan geri dönüşümleri de bekliyorlar.
Tabii ki.
Beklemiyor değiller. O nedenle e, ne kazandırdık sizlere?
Evet. Şimdi öncelikle tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Sefa geldiniz Bartın'ımıza.
Teşekkür ederim.
Ben ee, Bu çiftçilerle olan çalışmalarınızı daha önceden seyrettim. Bir altı yedi ay takip ettim. Ondan sonra üç yıldır bu ilacınızı, ürününüzü kullanıyorum. Bizim fındıklarımızın niteliği kaybolmak üzereydi. Bu ürünü uyguladıktan sonra güzel bir kardeşlenme, güzel bir filizlenme, dökümü çok güzel. Ama tamamen şey yaptık mı? Hayır, daha aşılacak yolumuz var. Bunu bütün fındık üretici arkadaşlara da tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, gerçekten
Ee, size ne tür bir e, kazanım sağladı şu anda?
ne, ne tür bir kazanım sağladı? Ben iki yıl toprak mahsullerine verdim. Benim randımanım elli dört elli beş. Yani evet, aynen öyle.
Toprak randıman e, mahsuller ofisi. İyi, güzel. Bir kere randımandan biz sınav geçebildik mi?
Artı randımandan çok çok iyi verim aldım. Hatta bayağı bir reklamımız oldu, e, bizim fındıktan. E, herkes fide peşine düşmeye başladı. Ama esas, esas önemli olan bu uygulamaydı.
Oysa ki uygulama.
Kimyasal tamamen arındırdım topraklardan. Ne gübreyi veriyorum.
Şu anda bizim üründen başka ürün kullandınız mı?
Hiç, hiçbir şey kullanmıyorum. Sadece bunu kullanıyorum. Birinci amacım bunları verip daha çok verime yatırmak. İkincisi toprağı kimyasaldan tamamen ayırmak.
Ne mutlu böyle e, güzel, sade düşen arkadaşlara.
Hı hı.
E, yani bunu yaparsınız yapmazsınız. Ben öyle bir e, zorlayıcı boyutum olmaz. Ama toprağa neler kazandırdık veya topraktan neler e, eksik e, eksiltmişiz.
Hı hı.
E, bunları görmeniz benim için çok önemli. Onu da öyle zannediyorum ki görmüş oluyorsunuz.
Aynen öyle.
E, burada e, çok güzel ben e, yeni gelişimleri görmekteyim. E, fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Eğer bir filiz e, bir adam boyunu geçmişse e, bir yılda, iki yılda bu bizim için çok büyük bir kazanım.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin şuraya bak arkadaşım.
Benim en çok memnun kaldığım olay da zaten bu. Bu gördüğünüz bu dal.
Yani şu buradan lütfen e, diğer bu dalları rahatsız edecek faktörleri, ışkınları kaldırın.
Evet. Onları kaldırmamız. Evet.
E, bu gelecek yıla süper bir dala yazsın. E,
Şöyle söyleyeyim Adem Bey. Şunu iki yıl önce burada tepesinden kestim ve e, bu şekilde dallandı. Bu ikinci senesi bu dalın. Diğer ağaçlarımız niteliğini yavaş yavaş kaybetmişti. Yaşlıydı ama bunlar mükemmel bir şekilde yürüyor ve dökümü de çok güzel.
bak şimdi şu şu yaşlı bir dal, bu da sana fevkalade bir ürün vermiş.
Evet. Evet. Evet.
E, mesela diyelim ki burada pek görmesek bile şu dal mesela almış başını gidiyor.
Evet.
Yani gayet güzel arkadaşım.
Onure edici bir başarıyı yakalamışız.
En çok sevindiğim olay da bu genç dalların.
Ama şu genç, evet. Siz peki e, bir şey soracağım.
Buyurun.
E, benim ürünü yaklaşık dört yıldan beri kullanıyorsunuz ama iki yıl eksik kullandığınızı söylediniz değil mi?
Aynen öyle.
Dördüncü yılınız bugün, bu yıl.
Bu yıl tam e, ölçümünü yaptım. O dört yüz litrelik holderi aldıktan sonra ilaç oranını tutturdum ve bu sene mükemmel bir şekilde e, sonucunu aldım.
Evet, e, e, orantı çok önemli.
Evet.
E, eksik kullanmanın evet faydası var ama e, sen coşturmuşsun.
Evet.
Kutluyorum sizleri. Yani güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Allah muvaffakine er, erdirsin.
Amin.
E, güzel çalışmalar.
Amin.
Şurada da şu ocağa da bakayım. Ondan sonra abi yaşlı bir dal değerli arkadaşlar.
Evet.
Şu dal yaşlı bir dal. Güzel kardeşim gerçekten güzel bir e, verime geçirmiş. Mesela şurada şu dal bir dal arkadaşlar.
Bu ocak hemen hemen tamamen bitik durumdaydı ve bunlar bu sene bıraktığım şeyler.
E, bu
Bakın bu bile meyve vermeye başladı.
evet bu yeni iki yıllık sürgünümüz.
Bu şu küçük yine sürgünümüz.
Evet. Vallahi hocam e, diyecek bir şey bulamıyorum. Yani bu bu yıl bile ve, e, verim vermiş altından ve gelecek yıla da bunlar süper verim verecek.
Evet.
Onu baştan belirteyim.
İnşallah, inşallah.
Mesela şu da çok güzel, harika bir dal e, modelini burada bırakmışsınız.
Evet. Evet.
Sizleri kutluyorum. Mesela yaşlı dal arkadaşlar. Yaşlı dal ve bu dal da kendini toparlamış.
Bunlardaki sıkıntımız bu uç kuruları çok oluyordu, aşırı oluyordu.
Evet bak arkadaşlar yine fevkalade bu da kurtarmış kendini.
Uç kuruları çok azaldı.
Ee, arkadaşım o dallar yetişene kadar bunları yok etme. Bunlar e, bu uç kuruları vardı.
Bunlar e, çok azaldı.
Evet.
Sürekli uç kurusu oluyordu. E, bunlar da toparlamaya başladı kendine.
Evet arkadaşlar.
Şu bölgeden şunlardan hemen hemen hiç almıyordum diye bir şey diyebilirim size. Hiç e, fındık toplamıyorduk gibi bir şeydi. Evet.
Hiç verme, toplayamadığım fındıklar fındık vermiş.
Evet. Aynen öyle.
Ee, aynı zamanda ağacın gölgesi. Doğru mu?
Evet, evet, aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Ben e, kıymetli dostlar Adil Kambur Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, bir de
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
e, Adil Hocam, şimdi randımanı artırdın.
Efendim abi. Evet.
Başka? Verimi artırdın.
Verimi artırdık. Ee, en çok sevindiğim olay da yeni sürgünlerin çok güzel bir şekilde gelişmesi, büyümesi.
Şuna baksana üstad.
Ee, evet.
Yani varsa filiz olacak fındık.
Evet, aynen öyle.
Buyurun. Hep de evet.
Ve çotanakları böyle dörtlü beşli.
Mesela
Önceden mesela bu eski şeylerde tekli olurdu, çiftli olurdu.
evet değerli arkadaşlar buyurun.
Yeni filizlerimiz de mükemmel. Ee, şimdi randımanı artırdık. Kardeşlenmeyi artırdık. Ee, filiz gelişimini artırdık. Efendim.
Hepsi, hepsinden önemlisi toprağımızı kimyasaldan arındırdık.
<laughs> Vay be, onu ben demeyeceğim ya. <laughs> Mutlaka güzel olmuş. Değerli arkadaşlar, ben e, Adil Bey'e huzurunuzda çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten bugün sürpriz bir e, çalışma anını yaşa, e, yaşadık.
Evet.
E, ve e, şunu belirteyim. E, mahalle içinde ufak bir bahçesi daha var. E, şey bahçesi bu. Yeni dikmiş fındık. İnanır mısınız? Şurada nasıl size gösterdiysem o şekilde e, fındığı geliştirmiş. Ben inmedim orada.
Bunlardan daha da güzel diyebilirim size.
Evet. Daha da güzel bir e, çalışmayı gördüm.
İnan daha da güzel.
E, ben dört yıllık e, başarının buradaki e, gelişimini sizlere sunuyorum. Demek ki ben buraya gelmeden önce, e, bu bizim çalışma burada olmadan önce neler, e, ne şekildeydi onu gerçekten hayal bile edemiyorum yani.
Ne yani çok e, sık ve uç kurusu çok olan bir fındıktı.
He?
Ee, dedim ya, bir sefer gübre atardık, bir sefer toplamaya giderdik. Allah ne verdiyse. Ama fındık işi meşakkatli iş. Ama bakarsan, onun ihtiyaçlarını giderirsen, bakımını güzel sağlarsan fındık da size bakıyor.
Adil Hocam, şimdi var yılı yok yılını kaldırdık mı?
Buyurun. Var yılını yok yılını kaldırdık mı e, olayı da şöyle. Öncekilere nazaran yüzde seksen kaldırdık.
Mutlaka. Tamamen bu sizin besleme tekniğine bağlı.
Bu bizim tekniğimize bağlı. Bir de bizim buranın toprağı e, kireçli ve tuzlu oluşundan kaynaklanıyor. Mesela haftada bir yağmurlu giderse çok daha güzel verim alıyorsun. Ama bir ay, bir buçuk ay yağmur yağmadığı sürece sulanmada yapamadığımız zaman e, toprak tuz oranı yüksek olduğu için sıkıntı yaratıyor.
Tuzu yüksek mi buranın?
Evet.
P H'ı?
Vallahi ölçtüremedik. Ben tarımı gittim ölçtürmek için, orada hmm. ölçmüyorlarmış. Biz de imkan bulup da ölçtüremedik. P H'ını bilmiyoruz işin Türkçesi yani.
Neyse arkadaşlar, ileride onu da öğreneceğiz. Biz şimdi afaki konuşmanın bir manası yok.
İnşallah.
E, solucan ordusu var mı bahçemizde?
Evet. Vallahi mükemmel diyeyim size yani.
He?
Mükemmel.
Evet arkadaşlar, solucan varlığı çok önemli toprak için, bitki için.
Evet.
Yediğinin yüz altmış miligram yer, sekiz miligram bırakır. Bu eğer popülasyonu biz bahçelerimizde var edersek doğal gübreleme olayını da bu şekilde yapmış oluyoruz.
On altı miligram.
Evet, on altı miligram yer, sekiz miligram, sıfır sekiz miligram bırakır. Evet Adil Hocam, ben çok çok teşekkür edi- ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
E, dört yıl hiç yüz yüze gelmedik ve bugün bir sürpriz oldu.
Bugün tanıştık. Bugün nasip kısmet oldu.
E, e, teşekkür ediyorum. Bütün e, çiftçilere Adil Bey'in e, nezdinde onlara da teşekkür ediyorum.
Bütün arkadaşlara da ben tavsiye ediyorum.
Sağ olun.